Solla giderim, yanından geçerim, sonunu bile bile arabana binerim. Solla yanından geçerim, sonunu bile bile arabana binerim. Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı?
Benim gönlüm kar mı buz mu bilemiyorum ki.
Nereden bileyim, ay kimlere sorayım, şşt, nerelere gideyim? Dur bakma bana öyle, içime yakıyor kara gözlerin.
Ne hisset ne de söyle, canımı yakıyor veda sözlerin.
Yanarım yanarım aşk ile yanarım, kurbanım yoluna. Aleni aleni yar kırdı kalemi, çıkamam yarına. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyaç.
Herkes sevme sevilmeye muhtaç. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş.
Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda şundadır,
şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse
benim gönlüm ondadır. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertleri kırıyorum günleri saya saya.
Ah beni kıyamam seni.
Dertleri karıyorum günleri saya saya.
Ah beni kıyamam seni. Görünce aşık oldum o güzel gözlerine.
Başkasını istemem, benim gözüm sende.
Yalvarırım ne olur başka birini sevme.
Ben sensiz yaşayamam,
benim gözüm sende.
Dostum dostum güzel dostum,
Bu ne beter çizgidir bu,
bu ne çıldırtan denge.
Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.